Yolup bakacağım. Yani yaralı mıdır, bir gün önceden herhangi bir saçma almış mıdır bilmiyorum.
Çok ilginç bir durum hocam. Ama tabii İngiliz Pointer için bunlar o kadar da ilginç değil.
Evet, enteresan.
Senin çünkü diğer dişi köpeğini de yakalıyordu.
Benim Şila ile üç tane örneğim var böyle. Hatta bir tanesi kameralara yansımıştı. İki tanesi yansımayan olaydı. Yani bir şey diyemeyeceğim. Bir şey diyemeyeceğim.
Senin bu köpeğinin kanı yapıyor galiba bunu.
İşte, bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Yavruları da yakalıyor.
Biraz önce ben iki kez atış yaptım. O kuş gitti. Sonra köpeğim geldi şuraya daldı ve bu kuşu aldı. Yani bilemiyorum sebebini. Gidip bir olduğu yere bir bakalım. Belki çok sık bir alandır. Bilemiyorum. Gel bir bakalım hadi. Evet değerli dostlar. Bakın. Yani birkaç gün önceden belki ya da dünden yaralı kalmış bir kuş.
Evet.
Bana bir gün şimdi çekti.
Bunu köpek mi yakaladı?
Evet abi.
E, şey, e, tüfek attınız.
O başka bir kuşaydı. Evet dostlar. Köpekle avlanmanın avantajlarından bir tanesi de bu olsa gerek. Gerçekten takriben belki geceden, belki dünden kalan bir kuş burada kanı akar vaziyette kalmış. Geceyi burada geçirmiş. Ama köpeğim geldi bunu belki de bu acıdan kurtardı. Ve herhangi bir silah atmadan yakaladık.
Gece hocam.
Bu anlamda gece avcılarına da bir mesaj daha vermek istiyorum. Zaten girdiğimiz bu merada akşam ayak izlerini görmüştük ve kendi aramızda arkadaşlarla konuşmuştuk. Bu anlamda hakikaten geceden vurulmuş yaralı bir kuş olma ihtimali çok yüksek bunun.
Yeni vurulmuş daha, o yeni yaralanmış.
Evet, kanına bakarsak bir gün öncesinden değil, geceden geceden bu.
Ha, kan taze.
Yazıktır. Yani bu kuşları gece avlamak bence bir ihanet, bence bir namertlik. O anlamda o anlamda diyeceğim ama köpeğim kaçan kuşa, biraz önce iki kez attığım kuşa tekrar fermada kaldı.
Bunlar kaçak kuşlar hep Ali abi.
Uçmuş buradan kuş daha.
Evet.
Ah hocam ah.
Evet değerli dostlar, maalesef vuramadım. Çamın içine girdiği anda attım. İkinciye çok müsait çıktı ama o kez de tetiğe dokunamadım. Avcılık bu. Her attığımızı vurmayacağız. Fakat gittiği yönü ve istikameti net olarak biliyoruz. Tekrar o istikamete doğru şimdi bakacağız.
Ya kalktı ya burada. Apak. Aha. Hayır, gitti vallahi Ali abi. Gitti. Evet değerli yaban dostları. Ben sabah ne demiştim? Bu işte bir nasipsizlik var. Hakikaten bazı günler elimiz tetiğe gidiyor ama vuruş imkanı maalesef olmayabiliyor. Yine ender bir durum yaşadık biraz önce. Gerçekten çok müsait bir kuşa. Üstelik de açık bir ortamda iki kez attım. Vuramadım. Yapılacak bir şey yok. Ümit ederim tekrar onu bulma fırsatımız olacak. Değerli dostlar, şu manzaraya deyim yerindeyse bayılıyorum. Binlerce yıldan beri var olan bir yöntem bu. Burada koyun ya da keçiler barınabiliyor. Gerekirse bunun üzerine örtebiliyorlar. Kış dönemlerinde kardan, yağmurdan ve soğuktan bu sayede korunabiliyor. Yaz döneminde ise serin oluyor. Bu bölge bildiğiniz gibi Ezine bölgesi. Ezine bölgesi sütüyle, özellikle de peyniriyle çok ünlü, çok meşhur. Bu anlamda küçükbaş hayvancılık bu bölgede en önemli geçim kaynaklarını oluşturuyor. İşte binlerce yıldan beri kullanılan bu ahıllar hala kullanılmaya devam ediyor. Çevreden bulunan taşlar bu anlamda dizilmiş, çok da güzel doğal bir dekoratif yapı oluşturmuş. Değerli dostlar, bu yörede çok sık rastlanılan açık sarnıçları görüyoruz arkamda. Bu sarnıçlar kış döneminde su ile doluyor. Yaz döneminde ise tüm hayvanların, gerek yabani gerek evcil hayvanların su içmesinde kullanılıyor. Bu anlamda arazide bunlardan çok miktarda var. Yine binlerce yıldan beri bu sarnıçlar bu şekliyle korunuyor ve hala kullanılıyor.
Değerli yaban dostları, bugünkü avımızı tamamlamış bulunuyoruz. Gerçekten av potansiyeli açısından çok güzel bir gündü. Ama maalesef iyi vuruşlarımızın olmadığı bir gündü. Avcılıkta doğal sayılabilecek günlerden birisi diye ben ifade etmek istiyorum bunu. Malum bazı zamanlar, bazı günler her attığımızı vurma imkanına sahip olamıyoruz. Bununla birlikte dostlarımızla beraber çok güzel bir av gününü geride bıraktık. Köpeklerimizin performansından gerçekten hakikaten çok memnunduk. Acemi köpekler açısından baktığımızda e, bu bizler için çok sevindirici bir durum. Ali abinin köpeği zaten malum. Kendisi e, kaç yaşında Ali abi?
Sekizin içinde.
sekizin içerisinde, bu anlamda usta bir köpek. Şemi ve benim köpeği diğer filmlerden biliyorsunuz. Her geçen gün performansları biraz daha üst seviyeye çıkıyor. Dolayısıyla biz doğada olmayı, köpeklerimizle avlanmayı seviyoruz. Ve bugün bu anlamda çok güzel kareler paylaştık. Dostça kalın diyorum, sağlıkla kalın ama yabanda kalın.